Ve Van'ın lezzetleri diyoruz. İstanbul Yenikapı'da o lezzetlere ulaşabilirsiniz. Memleket hasreti çeken Vanlılar da bakıyoruz ki tanıtım günlerine akın etmişler.
Hepsi birbirinden güzel.
Özellikle Van'ı ve o tarafın ürünlerini çok seviyorum.
Dillere destan kahvaltısı, dünyaca ünlü kedisi ve meşhur keledoş. Van'a dair her şey İstanbul Yenikapı'ya taşındı. Van tanıtım günlerinde tadına doyulmayan sofralar kuruldu.
Kahvaltı denince akla kuşkusuz ilk Van gelir. Peki bu kahvaltıda neler bulunuyor?
Kahvaltımıza kavut mevcut yöresel ürünlerimizden. Kavrulmuş buğday ve mısır unundan yapılıyor. Hemen yanında da mutamız, ceviz, un ve yumurta karışımından. Hemen yanında da Van'da tek olan domates reçelimiz mevcut. Ekstra petek balımız, süzme balımız, beyaz peynir, kaşarımız, cacığımız, otlu peynirimiz, olmazsa olmazımız otlu peynirimiz Van'ımızın. Güler yüzümüzle tanıttığımız kahvaltımız.
Kahvaltı sofrası oldukça zengin. Tatlısından tuzlusuna birçok lezzet bu sofrada yer alıyor. Ürünlerse mevsimine göre otuz beş çeşide yükselebiliyor. Van günlerinde en çok ilgi gören yiyeceklerden biri de keledoş. Zahmetle hazırlanan bu yemeğin içerisinde birçok doğal bitki bulunuyor.
Van'ın meşhur lezzetlerinden biri de keledoş. Meşhur lezzet tam üç buçuk saatte hazırlanıyor. Peki içerisinde hangi malzemeler bulunuyor?
İçinde e, nohut vardır, buğdaydır, yeşil mercimek, spitak otu. Onu bağlamaları içinde korut vardır. Korut maalesef bildiğimiz gibi ayranın üstünde kaynattıktan sonra onu koruturlar. Yazın koruturlar, kışın tekrar sıcak suyla sulandırıp ayran haline getirip bağlıyoruz bunu. Van'ın milli yemeklerinden biridir bu.
Gerçekten muhteşem yapıyorlar. Pendik'ten geldim. Pendik'te oturuyorum. Yaklaşık on senedir İstanbul'dayım. Güzel oluyor.
Van yöresinin yemeği. Beğendik yani, güzeldi.
Van kedisi şehrin önemli simgelerinden biri. Cana yakınlığıyla bilinen hayvanın parlak tüyleri de dikkat çekici.
Her kedi güzeldir ancak Van kedisinin yeri bir ayrı. Kar beyazı tüyleriyle dikkat çeken bu tür özellikle farklı olan göz rengiyle tanınıyor.
Mia iki bin yirmi doğumlu. Ee, şu an dört yaşında, beş yaşında. Yılda muhakkak iki kere doğum yaptırıyoruz. altı altı kaliteli yavru veriyor genelde. En belirgin özellikleri beyaz tüylü olmaları ve bir gözünün kehriban, bir gözünün turkuaz olmalarıdır. Tabii ki iki gözü kehriban ve iki gözü turkuaz olan Van kedilerimiz de var. Onlar da aynı anatomi ırka sahiptir.